Göç gecikti Salih Kahya. Bu kurumuş topraktan ne zaman ayrılacağız? Ne olacak davarların hali?
Kısmet diyelim.
Sizler topunuz boyun büküp buna razı olduktan sonra elbette kısmet. Davarlarda gayri hastalık başladı bey.
Dileğin nedir Köse Üzeyir?
Göçü geciktirdim bey.
Bugüne kadar obada ne zaman doğum olduysa, bebe kırklanmadan yola çıkmadık.
Haklısın bey ama sıcaklar hiç bu kadar kötü bastırmamıştı.
Ben davarın kurtulmasını dilerim. Emir senindir.
Şenlik kalsın kâya. Gece davarlar yola çıksın. Göçüyoruz.
Emir senindir ama beyim, çiçek daha bu mevsimde geçilmez.
Geçilse bile bir kurban almadan geçit vermez.
Verilecek kurbanımız yok bizim. Göçeceğiz.
Ama...
Nenni deyip ele deyip seni haktan diledim. Ak kundaklara sardım, çam beşikte yatırdım. Muradım nenni nenni. Murat benimle gidecek, karamaya binecek. Yüce dağlar aşacak, yeşil yaylaya varacak. Muradım nenni nenni.
Böylesine bir oğlan doğurduğun için ne kadar övünsen azdır Fatma'm. Hakkını ödeyemem senin.
Uyuyan çocuğa bakılır mı hiç? Nazar değdireceksin benim torunuma. Fesubhanallah.
Bunu kendi elimle işledim karamaya. Bilesin ki muradımın uğrudur. Üstündeki yükün cevahirdir. Ona göre ayağını at. Kıymetini bil. Kıh! Kıh! Kıh!
Bu sefer göç sırasını değiştirelim. Fatma göçün gerisinde gitmesin, araya alalım.
Nedenmiş o? Yıllardır süregelen düzeni neden bozarız?
Ee, emziklidir. Bir ihtiyacı olursa yardım edeni bulunmaz.
Bunca yıllık oba düzeni benim için bozulmaz. Ben bey karısıyım. Benim yerim arkadadır.
O zaman ben de yanında gelirim. Amcam bu defa önde gidip konak yeri seçsin.
Olmaz. Bey obasının önünde gider. Konak yerini kendi seçer. Bütün obayı kendimize güldürmeyelim.
Doğrusun Razana ama emzikli gelini göçte bir başına arkada bırakmaya benim yüreğim el vermez. Fatma ile birlik giderim ben.
Sağ olasın amca. Kaya.
Buyur.
İçim rahat değil. Fatma'yı arkada komakla iyi etmedim. Onu bir dolanıver.
Baş üstüne bey. Gelin. Gelin. Nasılsın bakalım? Beyin aklı sende kalmış. Bir ihtiyacın var mı?
Yok Kahya. Söyle beye beni düşünmesin hiç.
Allah yardımcın olsun gelin.
Eksik olma Kahya. De! De! Osman emmi, bekle hele muradımı emzireyim. Karnı acıkmış yavrucak. Kıh! Kıh! Kıh!
Tepemizde dolanan şu hayvana bak gelin. Cenabet hayvan başımıza bir uğursuzluk getirmese bari.
De! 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 De!
Yoruldun gayri gelin. Bırak da ben çekeyim karamayayı.
Hayır Osman emmi. Yüküm cevahirdir benim. Kimseye emanet edemem. De! De! Osman emmi!
Ne var kızım, ne oldu?
Osman emmi, anlayamadım. Birden nah şurama bir acı oturdu. Ne olur karamayayı çökertip bir kerecik göreyim muradımı.
Daha demin emzirdin bebeni. Bak göç koluyla arayı ne kadar açtık.
Ne olursun Osman emmi, ana yüreği bu. Bir kerecik yüzünü göreyim. Belki açılmıştır, üstünü örterim.
Peki ama elini çabuk tut gelin. Bey sonra bize kızmasın.
Murat! Kartal kaptı muradımı!
Murat! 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 Bırak beni Osman emmi, yalvarırım bırak beni!
Gelin! Fatma!
Murat! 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 Kartal! Lanet olsun sana! Yavrumu yedin! Seni öldüreceğim! Kanıma... Yaşamam! Haram olsun sana!
Allah kilime sardı. Bebek oy, aman, aman, aman.